Arkadaşlar merhabalar. Sizinle beraber.
Yağmur öyle şeyler duyamıyor. Yağmur küfür edilir mi? Yağmur edepsiz adapsız mısın ya?
Arkadaşlar
Değil mi anne?
ben dişlerimi fırçalıyorum ama yanlışlıkla videomu durdurdum. Ve bunu yemekten kalmıyor. Arkadaşlar
Evet.
evet, sizin göre siz çok tatlısınız bence.
Dinlesinler.
Hadi şimdi oyunumuza baş. Arkadaşlar ben tatile gideceğim. Bu kadar dağınıklık yok mu? Şeftalimi yeme kadar. Hemen burayı temizlemeliyim siz gelene kadar. Evet, şu ana kadar kalmadı. Bu kadar temizleyebildim. E ne yapacağım? Şimdi bunları temizleyeceğim. Ama siz gelene kadar. Sonunda her şeyi temizledim. Şimdi bunu yemeliyim. Ayrıca ben.
Kızım yavrum.
Hmm. Evet, sadece bu kadar yiyebildim. Bakın ne kadar yemişim.
Anne Türkçe konuşmuyor.
Arkadaşlar bay bay. Yan tap. Siz e, çok güzelsiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi bay.
Ondan sonra.